Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, mafya setleri geldi oyuna. Tabi bu mafya setlerini arkadaşlar ödüllerini de diyebiliriz. Bedavaya nasıl alabilirsiniz? Bugün ondan bahsedeceğim. UC'm yok abi, almak istiyorum, nasıl yapabilirim? Gençler bugün bunlardan bahsedeceğim. Umarım işinize yarar. Tabi biz de hem açılımımızı da yapacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada kanalda attığımız YouTube videolarımız bu şekilde. Bildirim gelmediyse videolar kısmından bakabilirsiniz kanaldan. Short videoları da bu şekilde abi. Şimdi gelelim. Bu arada dediğim gibi yani genel itibariyle tutturmuşuz. Setler olsun, araç deseni falan. Dün videosunu atmıştık. 481 uğurlu param var abi. Şimdi tabii uğurlu parayla olması çok iyi oldu. Çok fazla uğurlu paranız varsa ekstra tabii bedavaya alabileceksiniz. Uğurlu paranız azsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen avantaj dükkanına geleceksiniz. Oyunun sesi bak yine şey oldu, cırt cırtlaştı. Şu kısımda mücadele görevleri kısmına geldiğinizde buradan uğurlu paralar alabileceksiniz. Abi onları aldım yine yetmedi diyorsanız hemen söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Dikkat ederseniz Şubat'ın 5'i gidiyor burası. Ve size uğurlu para lazım. Belki 100 uğurlu para lazım. Belki 150, belki 200, belki 250 uğurlu para lazım. Araç almanız için. Ne bileyim işte farklı burada neler var abi. Şapka olabilir. Veyahut da ne bileyim set alacaksınızdır. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla ay sonu yani Aralık diyorum. Ocak sonu gibi yani 30 gibi ödül yolunun gelmesi bekleniyor. Ödül yolu demek ne demek? Bedava uğurlu para demek. Bu da 5'i gidiyor. Peki Ocak 31 çekmiyor mu abi? Yani ay olarak. Evet 31 çekiyor. Yani önünüzde geldiğinde bir hafta falan olacak bu etkinliğin gitmesine. O bir hafta içinde ödül yolunda hemen şeyleri fullemeniz lazım abi. Görevleri fullemeniz lazım. Bildiğiniz üzere ödül yolunu satın almasanız da fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar ve oradan da ne yapıyorsunuz abi? Ödülleri alabiliyorsunuz. Neyse onları aldıktan sonra da artık oradan da ne bileyim 100 olur, 150 olur, ne kadar fazla şey kasacaksanız uğurlu para kasıyorsunuz abi. Bunu da artık setimi alıyorsunuz, farklı bir şeyleri mi alıyorsunuz, onları alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunları tabii söyledikten sonra gelelim bir diğer olayımıza. Başka nasıl alabilirsiniz? Hemen ondan da söyleyeyim şöyle. Şuraya geliyorsunuz. Görevler kısmına. Görevler kısmına geldiğinizde bu kısımda Çağrı jetonları kısmı var. Arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz, tamam mı? Veyahut da yan hesaplarınız. Benim bunların hepsi yan hesaptan ve daha da çağırabilirim yani. Ya da maç yapabilir. Çağrılan oyuncular bir klasik maç tamamlar. Bunları yapıp burayı da arttırabilirim arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? Buraya geldiğinizde ödülleri al kısmına geldiğinizde burada çark olayı var. Buradan da bir tane aldığınızda şu an bunun 2 günü kaldı yalnız. Bak çok süresi kalmadı. Ayın 10'unda gidiyor. Yani bunu hemen bugün ya da yarın halletmeniz lazım arkadaşlar ki bu çarkı kullanın. Ondan sonra ayın 11'inden sonra tekrar yenileniyor burası. Sıfırlanıyor burası. Ne yapacaksınız? Bir daha çağıracaksınız. Bir onu daha alacaksınız. Yani iki kere bedavaya getirebileceksiniz arkadaşlar. Bu kısmı onu da söylemiş olayım. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii oyunda yeni bir etkinlik de geldi arkadaşlar. Avantaj dükkanına gidiyorsunuz. Burada da Shelby denemeleri diye bir etkinlik var. Buradan ne yapıyorsunuz? Hem ses paketi, Red Right Hand diye işbirliği var burada yine Peaky Blinders'da bu mafya setleriyle alakalı. Ayrıca yine burada ses paketi var. Tommy Shelby'nin bu büyük ihtimal müzik olan kısım. Ekstradan kalıcı çanta alabiliyorsunuz bedavaya. Thompson'ı da arkadaşlar süreli olarak kullanabiliyorsunuz. Etkinliğin bir tanesi bu şekilde. Hemen şöyle bir setler kısmına gelirsek. Setlerde de abi şöyle yani bence güzel. Hani şeye uygun setler. Şöyle bakarsak. Ben şu şapkayı bu arada şey sanıyordum. Bu şapka yakın dövüş şeyiymiş ya. Yani hani bıçak tava gibi kullanacakmışız herhalde anladığım kadarıyla. Evet. Benim için şu güzel. Çantası çok güzel. Çantayı beğendim. Araba eski PUBG Mobile'ı hatırlatıyor. Yani gelen desenler böyle oluyordu. Aslında yani tamamen bunlara uygun.
On me, by order of the Peaky Blinders.
Ardından ses paketi var. Böyle bir hareketimiz var. Yürüyüş var. Havalı bir yürüyüş. Popülerlikler falan var. Bakalım abi. 481 tabii ben açacağım. Nasıl bedavaya halledebilirsiniz onları anlattım arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bir çevirelim bakalım. Çok fazla şansım olmuyor ama hani hiç olmazsa uğurlu parayla birini alacağım. Bu oyundaki ses cızırtısı için kusura bakmayın. Bazen oluyor böyle ses cızırtıları ne yazık ki. Evet. Abi ilk onu da full uğurlu para atmazsın ya. Bu kadar olmaması lazım.
Yok artık. 490. Bu uğurlu para nedir ya? Aşağıda bu arada çerçeve ve ses paketini yine alabiliyorsunuz. Normal basalım bakalım. Animasyonu geç diyelim. Yürüyüş geldi. 498. 2 onluya. Bir tane daha basalım. Araba iyi oldu. Bu arada şeyi de çıkarttık herhalde. Yok, çıkartmadık. Ama hiç set çıkmadı ya. Dur. 505. Setimizi bir şunu alalım abi. Tamamdır. 2-3 tane daha deneyeceğim. Çantanın çıkması harika. Oo, ne oluyor? Çok iyi. Bir tane daha basalım. Uğurlu para geldi. Bir daha basalım bakalım. Şu setlerden bir tane verir mi diye bekliyorum da. İnat etti. Veresi yok herhalde. Aynen. Veresi yok. Bir de günün ilkinden açalım. Evet, günün ilkiyle devam ederiz. Çok fazla abartmaya gerek yok bence. Güzel aracımızı aldık. Silahımızı aldık. Yani aslında setimizi tamamladık diyebiliriz. Şu şekilde bakarsak gayet de güzel oldu. Araç olarak da ben Uaz desenimizin olması çok iyi oldu bence. Bunu da seçtik. Silahımız da belli. Hemen Thompson'dan seçelim abi. Şöyle silahımız çok iyi. Güzel. Başka neyimiz vardı? Çantamız vardı değil mi? Çantayı da beğeniyorduk. Onu da aldık. Bence iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun genel manası konusu buydu. Hem açılım yaptık hem de bedavaya nasıl alabilirsiniz onu anlattım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.